yirmi yedi Türk öğrenci on iki bin kişinin katıldığı yarışmada madalya kazandı. Baykar Fen Lisesi öğrencileri hem Amerika'da hem İtalya'da sahneye çıktı. Amerikan Matematik Olimpiyatlarında Türkiye'yi temsil eden otuz altı öğrenciden yirmi yedisi dereceye girdi. Toplamda yedi altın, üç gümüş, on bir bronz madalya ve altı takdir ödülü kazandılar.
Aslında aşırı karmaşık bir süreç değil. Normal bir sınav gibi. Sadece üst seviye bir matematik sınavı oldu. Olimpiyat matematiği konularını kapsayan bu şekilde katıldık. yirmi beş sorudan oluşan bir matematik sınavıydı.
Gençler İtalya'da düzenlenen çizgi izleyen robot yarışmasında da dünya şampiyonu oldu. Yarışmada parkuru en kısa sürede tamamlayacak robotu geliştirmek için yazılım ve mekanik üzerinde aylarca çalıştılar ve yarışmayı birincilikle tamamladılar. Yazılım teknolojileri yarışmasında kullanıcıların çalışma alışkanlıklarını analiz eden projeleriyle de jüri özel ödülünü kazandılar.
Geçtiğimiz hafta sonu Fibonacci Dünya Olimpiyatlarında dünya şampiyonluğu elde ettik. Bu bizim için çok büyük bir onurdu. Okulumuz bize bu atölye imkanı özellikle sürekli bize bilişim dersleriyle bu yazılım kodlamayı öğretiyor. Bu sayede biz bu kodları yazabiliyoruz.
Gençlerin şimdi hedefleri Singapur'daki final aşamasında ve yeni robotik projelerinde daha büyük dereceler elde etmek.